İsteğe göre patatesleri soyarak başlayabilirsiniz. Bazı patateslerin kabukları yenebilir. Patatesleri iyice yıkayarak temizlemeyi unutmayın. Ardından istediğiniz kalınlıkta dilimler halinde kesebilirsiniz. Kaymasını önlemek için patatesi kesme tahtasının üzerinde sıkı bir şekilde tutun. Patatesleri dörde de bölebilirsiniz. Patatesleri çubuk veya küp şeklinde doğramak istiyorsanız sabit durması için bir tarafını düz kesin. Eşit şekilde dilimleyin. Dilimleri üst üste koyun ve eşit çubuklar halinde kesin. Kalınlığını olmasını istediğiniz çubuk veya küp büyüklüğüne göre ayarlayın. Çubukları üst üste koyun ve döndürerek küp küp doğrayın.